Merhaba, bu videoyu aslında uzman arkadaşımıza çekiyordum. Fakat hem YouTube'da paylaşım olsun, diğer uzmanlarımız da izlesin diye çekiyorum. Yapıştırıcılar birkaç tane farklı renkte oluyorlar. Bu yapıştırıcı da şeffaf renginde renksiz bir yapıştırıcı. Bununla nasıl çalışılır, nasıl kalıcılığı olur onları size şimdi söyleyeceğim. Şeffaf yapıştırıcı ile çalışmak renksiz olduğu için siyaha göre daha zordur. Fakat kalıcılığı siyaha göre daha iyidir. Renkli kirpiklerde genellikle kullanıyorum ben. Şimdi kullanmadan önce iyice bu şekilde çaykalıyoruz. İyice, bayağı iyice. Videoyu hızlı bir şekilde çektiğim için önüme ne geldiyse onun üzerine şu anda damlatıyorum arkadaşlar. Ama siz bir damla kabı ya da damla taşına damlatabilirsiniz. Şimdi her bir damlanız çok az da olmayacak, çok da fazla da olmayacak. Tam bunun gibi ben 2 damla damlatıyorum. Bu videoyu hem telefonda çekiyorum hem de <laughs> ayrıyetten kirpik yapmaya çalışıyorum. O yüzden gerçekten zor oldu benim için. Arkadaşlar keşke canlı model üzerinde bu videoyu size gösterebilseydim. Profesyonel bir şekilde, yakın bir şekilde. Ama böyle oldu. Bununla da anlatabileceğim size. Ben biraz hızlı çalıştığım için yapıştırıcıyı birazcık hızlandırmak zorunda kaldım. Primer ya da bunun için yapıştırıcı hızlandırıcı kullanabilirsiniz. Kirpiklerin diplerine sürmeniz yeterli olacak. Kirpikleri yapıştırırken çok önemli bir konu var. Hızlı bir şekilde yapmanız lazım. Yapıştırıcı yolda kurumasın. Bu şekilde paralel bir şekilde yapıştırıyorsunuz. Gerekirse hafif bekletin. Tamamen yapıştıktan sonra cımbızınızı bırakın. Ondan sonra tekrar devam edin. İşlem sonrasında mutlaka kalıcılığınızı analiz etmeyi unutmayın. Eğer kirpikleriniz aynı anda dökülüyorsa ya da uygulama sonrasında taradığınız zaman dökülüyorsa o zaman demek ki siz yanlış bir şey yaptınız. Ya yapıştırıcıyı az alarak yapıştıramadınız ya da yanlış bir şekilde yapıştırdığınız için zamanından önce cımbızınızı bıraktığınız için olabilir. Bunu kendiniz analiz etmeniz lazım. Burada birden fazla farklı problemler olabilir. Bu illaki yapıştırıcının iyi olmadığı anlamına gelmez. O yüzden mutlaka bunu kendiniz kontrol edin. Tabii ki yapıştırıcılar birbirinden farklı oluyor. Rengiyle birbirinden farklı oluyor. Siyah, şeffaf, hatta kırmızı renkte bile var. Ve ayrıca hızları olarak da birbirinden farklı oluyor. Yapıştırıcı seçerken arkadaşlar kendinize uygun olacak bir şekilde hızınıza uygun olacak bir yapıştırıcı seçmeniz gerekiyor. Ya da siz yapıştırıcının hızına uygun olarak çalışmanız gerekiyor. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Çünkü eğer mesela siz yapıştırıcının hızına uygun Olmazsanız ya da ne bileyim daha yavaş çalışırsanız o zaman yapıştırıcı demek ki yolda kurur ve kirpikleriniz hızlı bir şekilde dökülebilir. Eğer mesela yapıştırıcı yavaş olursa tabii ki orada farklı bir işlem hızınız uzayacaktır. Bu şekilde olursa yapıştırıcıyı hızlandırabilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar kalıcılık gerçekten çok önemli çünkü müşteriler de kalıcılığa çok önem veriyor. O yüzden yapıştırıcımıza uygun olacak şekilde çalışabilmemiz gerekiyor. Eğer mesela kirpikler hızlı dökülüyorsa kendinize bir soru sorun. Neden acaba diye. Yani orada artık anlayacaksınız işlem esnasında nelerle karşılaştınız, nasıl bir problem yaşadınız. Onları analiz edin ve onları çözmeye çalışın. İlla ki çözemediniz, yaptığınız hatayı bilemediniz. O zaman mutlaka sizin bir profesyonel eğitime ihtiyacınız var. Arkadaşlar hiçbir zaman gidip eğitim almaktan çekinmeyin. Bu çünkü sizin bir kariyeriniz, sizin geleceğiniz, sizin müşterileriniz. Profesyonel bir şekilde işlem yapmayı öğrenin. Ondan sonra tabii ki kendinizi sürekli olarak geliştirebilirsiniz. Şimdi size yakından damlacığı göstereceğim. Kirpikleri yapıştırıcıya batırırken yarısına kadar batırın ve burada güzel bir şekilde yapıştırıcıyı alabilmeniz gerekiyor.
Kirpikleri yapıştırıcıya batırırken bu şekilde
Mikro damlacıklar olması lazım.
gördüğünüz gibi birkaç tane damlacık var burada.
Eğer o mikro damlacıklar yoksa tabii ki o yapıştırıcı yolda kuruyacak ve kirpikleriniz hızlı dökülecek.
Bunun gibi olması lazım.
Bakın az önce sizinle beraber yaptığım kirpikler bu şekilde dipleri şeffaftır. Siyah yapıştırıcıda bu tamamen farklı olur. Siyah rengi orada hafif gözükür. Burada şimdi kalıcılığını hemen kontrol edeceğim. Tabii ki siz canlı model üzerinde kalıcılığı bunun gibi kontrol etmeyin. Çünkü kirpikleriyle beraber gelir. Dediğim gibi bakın çektiğim kirpikler elime geliyor. Yani burada benim size aslında göstermek istediğim bu yapıştırıcının ne kadar iyi olduğu, kalıcılığının ne kadar harika olduğu arkadaşlar. Normalde siz canlı model üzerinde kontrol ederken tamamen farklı bir şekilde kontrol etmeniz lazım. Bu benim yaptığım gibi asla yapmayın çünkü kişinin kirpiklerini kendi elinize alırsınız. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Teşekkürler.